Her gün yeni haberler, gelişmeler ve ilerlemeler duyuyoruz İHA'lar hakkında. Özellikle Amerika son zamanlarda büyük bir sıçrayış yakalamış durumda. Farklı konseptlerde İHA tanıtıyorlar her geçen gün. Peki bizim teknoloji olarak durumumuz ne? Amerika ile kapışabilecek miyiz? Gelin hep birlikte tanık olalım. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İnsansız uçaklar yaygın kullanımlarının ilk yıllarında savaş, güvenlik operasyonları ve çok daha fazlasını değiştirdi. Savaşın doğası değiştikçe uçaklar ve sistemler de gelişmeye ve yeni karşı hava rollerine ve ötesine geçmeye hazır olacak. Karada savaşın kurallarını yeniden yazdıktan sonra insansız uçak sistemleri gözlerini yükseltiyor. MQ-1 Predator ve halefleri sürekli olarak aşağı bakarak mücadelenin doğasını değiştirerek iz bıraktılar. Çünkü ekipler halinde çalışırken süresiz olarak havada kalabiliyorlardı. Ve kara kuvvetlerine yalnızca paha biçilmez istihbarat sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda kesin, ölümcül destek de sağlıyorlardı. Bununla birlikte savaşın doğası değişiyor, bu da İHA'nın ayak uydurmak için gelişmesi gerektiği anlamına geliyor. General Atomics Aeronautical Systems Inc. tarafından yapılanlar söz konusu olduğunda hızı belirliyorlar. Yeni uçaklar, sistemler ve yetenekler dalgası havacılığın gelecek bölümünün Predator'ın haleflerine karşı hava rolleri atamak kadar kara birliklerini ve diğer mevcut görevleri desteklemekte kanıtlanmış kayıtlarını sürdürmekle ilgili olacağı anlamına geliyor. MQ-9 Reaper, MQ-9B Sky Guardian ve diğer yeni uçak ve sistemler hem kara hem de hava komutanlarına istihbarat, gözetleme ve keşif sağlamak için sayısız yeni araç ve seçenek sunuyor. Amerika veya müttefik kuvvetleri savunmak veya gerektiğinde havadaki tehditlere karşı saldırıya geçmek gibi. Uzaktan kumandalı uçakları, yer operasyonlarını çok değerli kılan aynı nitelikler belirli karşı hava rollerine dönüşür. Uzun süre istasyonda kalma, savaş alanı farkındalığı elde etme ve sürdürme yetenekleri ve komutanlara daha yüksek riskli koşullarda kesin ölümcül etkili hamleler yapma seçenekleri sunar.
Bir İHA'nın ideal bir karşı önlem olduğu bir tehdit, başka bir İHA'dır. Gelişmiş sensörleri, hava arama radarları ve havadan havaya silahlı veya gelişmiş elektronik savaş yükleriyle ağa bağlı insansız uçaklardan oluşan bir uçuş, dost güçleri gözetlemek veya onlara saldırmak için gönderilen insansız hava sistemlerinin saldırılarına karşı sürekli olarak nöbet tutabilir. Reaper gibi bir İHA, dost kuvvetler için bir başka ciddi tehdit olan seyir füzelerine veya müttefik pozisyonlarını gözetlemeye çalışan daha küçük dört pervaneli tip İHA'lara karşı korunmaya yardımcı olmak için ideal olarak uygundur. Mevcut bölmeli sistemlerle donatıldığında MQ-9, gelen tehditlere karşı erken uyarı sağlamanın yanı sıra elektronik savaş veya küçük saldırganları zapt edebilecek diğer sistemleri kullanabilir. Bu uçaklar daha da ileri gidebilir. Aslında Reaper veya Sky Guardian gibi uçakların insanlı uçaklar için uygun olmayan süreler boyunca istasyonda kalma ve bir ağın parçası olarak birlikte çalışma yeteneği, komutanlara geniş alanlarda gelişmiş durumsal farkındalık için gelişmiş sensörlerden yararlanma yeteneği verir. Hava bileşeni komutanları, diğer uçakları doğrudan destek görevleri için serbest bırakarak büyük bir kara harekatının kanadında büyük bir bölge önünü tarayabilir ya da yaklaşan uçakları izlemek için tüm bir ulusal sınırın üstünde veya kilometrelerce kıyı şeridi boyunca yörüngede dolaşabilirler. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin en uygun maliyetli uçağı olarak halihazırda çok sayıda hizmette olan MQ-9 bu tür görevleri desteklemek için idealdir. Savunma rollerinde İHA, yüksek değerli hava uçağının savunmasında da belirleyici olabilir. Amerikan Hava Kuvvetleri ve müttefikleri filolarının menzilini genişletmek ve özellikle Batı Pasifik gibi okyanus üstünde uzun mesafeler kat etmeyi gerektiren bir alanda görev için hazır kalmaları ve dayanıklılık sağlamak için havadan havaya yakıt ikmaline güveniyor. Gelişmiş hava kuvvetleri ayrıca diğer son derece sofistike, son derece değerli insanlı hava indirme sistemlerini de entegre eder. E-3 Sentry havadan erken uyarı uçağı, gözetim ve elektronik toplama yürüten, RC-135 Perçin bağlantısı, P-8 Poseidon deniz devriyesi ve denizaltı savar uçakları ve daha fazlası. Bu birimler Amerikan Hava Kuvvetleri'ne, deniz kuvvetlerine ve müttefiklerine emsalsiz durumsal farkındalık ve muharebe gücü sağlar. Ancak aynı zamanda bir düşman için en yüksek öncelikli potansiyel hedeflerden bazılarıdır. İleride ve savaşta kalmalılar ama aynı zamanda korunmaya da ihtiyaçları var. Hava kuvvetlerinin F-22 veya F-35 gibi insan tarafından yönlendirilen avcı uçaklarını yüksek değerli hava varlıklarını korumaya adamak, bu avcı uçaklarının diğer bazı cephe görevleri için uygun olmadığı anlamına gelir.
General Atomics tarafından inşa edilen yeni bir insansız eskort olan Defender'a girildiğinde görülecektir ki jet motorlu İHA yüksek değerli uçakları savunmaya hazır olmak için havadan havaya silahlarla donatılabilir ve günlerce bunu yapmaya hazır kalarak insanlı savaş filolarının yükünü hafifletebilir. Gemide kimse olmamasına rağmen Defender, insanlı uçaklar veya diğer birimlerle sorunsuz bir şekilde eşleşir. Çünkü General Atomics insanlı insansız ekip oluşturmada liderdir. Hava bileşeni komutanları Defender'ın koruması için bir hava sahası kutusu belirleyebilir ve tankerlerin çekişmeli muharebe sahasına girip çıkan taarruz uçaklarının yanı sıra onları destekleyen diğer insanlı komuta ve kontrolle ISR uçaklarını desteklemelerini sağlayabilir. Diğer yeni sensörler ve silahlar bu rollerdeki insansız sistemlerin yalnızca hassasiyetini, menzilini ve öldürücülüğünü artıracaktır. General Atomics, 5. nesil uçaklar arasında iletişime izin veren, daha ileriyi gören, hava hedeflerini ayırt eden ve önemli derecede özerklikle hareket eden yetenekleri zaten göstermiştir. Bunların hiçbiri kavramsal değil. General Atomics'in son derece uygulanabilir Avenger uçağı da dahil olmak üzere bugün hepsi uçuyor. Şirket otomasyon, insanlı insansız ekip oluşturma ve daha fazlasıyla mümkün olanı sürdürmeye ve hızlandırmaya devam edecek. Yeni nesil küçük insansız hava sistemleri de hava bileşeni komutanlarına oynayacakları daha fazla kart verecek. General Atomics, Sparrow Hawk gibi bazıları düşman hava savunma sistemlerini bastırmaya yardımcı olarak dost hava operasyonlarını destekleyebilir veya gelişmiş savaş alanı farkındalığı veya EW etkileri sağlayabilir. Sky Guardian gibi daha büyük bir devriye uçağının kanatları altında taşınan bu küçük uçaklar, hava savunma sensörlerinin konumlarını ve ayrıntılarını tespit etmeye yardımcı olacak ve hatta karadan havaya silahların ateşini çekebilecek ve diğer uçakların onları etkisiz hale getirmesine ve temizlemesine izin verecekti. Atmacanın en önemli özelliği hem havadan fırlatılması hem de MQ-9'da havanın geri kazanılması ve uzak mesafelerden gelen bekleme etkileri için yeniden kullanılabilir kuvvet artışı sağlamasıdır. Ordunun MQ-1C Gri Kartalı, General Atomics tarafından geliştirilen hava savunma sistemlerini tanımlamaya ve bastırmaya yardımcı olan insanlı döner kanatlı uçaklar için koşulları kendi saldırıları, nakliye veya diğer görevlerde daha güvenli hale getirmeye yardımcı olan yeni havadan fırlatılan etkileri de taşıyabilir. Kaman Corporation bugün sefer lojistiği için yeni standart olarak tasarlanmış, amaca yönelik otonom insansız sistemler ailesinin en yeni üyesi olan Kargo İHA'yı tanıttı.
Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin gelecekteki operasyon konseptleri göz önünde bulundurularak inşa edilen Kargo İHA, kolay taşıma ve konuşlandırma için sağlam bir tasarım sunar. Sistemin kompakt form faktörü standart bir nakliye konteynerına sığar ve en az iki kişi tarafından boşaltılıp çalıştırılmak üzere tasarlanmıştır. Kaman Corporation CEO'su Ian Wolsk, Kaman Kargo İHA, gelecekteki askeri operasyonların gerektireceği ölümcül, akıcı muharebe ortamında veya düzenli lojistik için konuşlandırılmış deniz piyadeleri, denizciler, havacılar, askerler ve sahil güvenliğe özerk ikmal sağlamak için özel olarak inşa edilmiş sınıfındaki tek sistemdir. Uygun pod veya harici askılı yük konfigürasyonunda uygun maliyetli kargo taşımacılığı sağlamak üzere tasarlanan Kargo İHA, maksimum 800 IBS kaldırma kapasitesiyle 523 deniz miline kadar faydalı yük olmadan kendi kendine konuşlanacaktır. Bu boyut ve sınıf araç aynı zamanda birden fazla ticari uygulamaya sahiptir ve birden fazla ve tekrarlanabilir görev için özel olarak üretilmiş kargo araçları ailesini içeren bir büyüme stratejisinin parçasıdır. Son 6 ayda hava aracı tasarımını kanıtlamak için ölçekli bir kargo İHA göstericisinin uçuş geliştirme testi tamamlandı ve 2022 için tam ölçekli bir otonom aracın uçuş testi planlanıyor. Kargo İHA, programı ve teknik riski azaltmak için ticari kullanıma hazır bileşenlerin yanı sıra Kaman'ın KMX Titan programından binlerce saatlik otomatik ve otonom uçuş verilerinden yararlanır. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.